Aşağıdakilerden hangisi Ayetel Kürsi'de ele alınan konularla ilgili değildir? Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır, diridir, kayyumdur. Onu ne bir uyuklama tutabilir ne de bir uyku. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey O'nundur. İzni olmaksızın O'nun katında şefaatte bulunacak kimdir? O kullarının önlerindekileri ve arkalarındakileri, yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Onlar onun ilminden, kendisinin dilediği kadarından başka bir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. O göklere, yere, bütün evrene hükmetmektedir. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona güç gelmez. O yücedir, büyüktür. Bakara suresi 255. ayet. Yukarıda Ayetel Kürsü'nün manası verilmiş ve aşağıda verilen ayet veyahut da sureden hangi konusu ilişkilendirilebilir o sorulmuş. Şimdi A şıkkına bakalım. De ki o Allah birdir, Allah samettir, o doğurmamış ve doğmamıştır, onun hiçbir dengi yoktur. İhlas suresinin manası verilmiş. İhlas suresinin bir diğer adı da zaten Tevhid suresidir. Ayetel Kürsi'nin ilk ayetinin mealine baktığımızda Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır ifadesi geçiyor. Yani Allah Teala'nın tek ilah olduğundan, yani tevhid inancından bahsediliyor. Öyleyse A şıkkı Ayetel Kürsi'de ele alınan konularla ilişkilidir. B şıkkına baktığımızda de ki içinizdekini gizleseniz de açığa vursanız da Allah onu bilir. Göklerdeki her şeyi, yerdeki her şeyi de bilir. Allah her şeye hakkıyla gücü yetendir. Ali İmran suresi 29. ayet. Yine Ayetel Kürsi'nin manasına baktığımızda o kullarının önlerindekileri ve arkalarındakileri, yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Onlar onun ilminden kendisinin dilediği kadarından başka hiçbir şey kavrayamazlar ifadesi geçiyor. Yine ayeti kerime ile ilişkilendirdiğimiz zaman Allah Teala'nın külli bir ilminin olduğunu, yani ezeli ve ebedi bir ilminin olduğunu yukarıdaki Ayetel Kürsi'nin manasında da çıkartabiliyoruz. Yine hakkıyla gücü yetendir ifadesinden gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona güç gelmez. Yani Allah'ın her şeye gücünün yeteceği vurgulanıyor. Öyleyse B şıkkındaki ayeti kerime Ayetel Kürsi'yle ele alınan konulardan bir tanesidir. C şıkkına baktığımızda göklerin ve yerin hükümranlığı Allah'ındır. Allah her şeye hakkıyla gücü yetendir ifadesi var. Ali İmran suresi 189. ayet. Yine Ayetel Kürsi'de ele alınan konularla ilişkili mi diye baktığımızda burada kürsi ifadesi geçmekte ve bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. O göklere, yere, bütün evreni hükmetmektedir ifadesi verilmektedir. Öyleyse hükümranlığı, Allah'ın her şeye gücünün yettiği yukarıda Ayetel Kürsi'de verilen manayla ilişkilidir. Yani C şıkkı da konulardan bir tanesidir. D şıkkına baktığımızda şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Nahl suresi 90. ayet. Bu ayet doğrultusunda Ayetel Kürsi'nin manasına baktığımızda ayette verilmek istenen mesaj toplumda Allah Teala'nın ahlaken emrettiği veya yasakladığı bir takım davranışlara yer verilmiş. Hayasızlık gibi, adalet gibi emrettiği veya yasakladığı davranışlar. Ancak Ayetel Kürsi'nin manasında bu konularla ilgili herhangi bir ifade verilmemektedir. Öyleyse D şıkkında çıkarılacak bir konu değildir. Cevabımız D şıkkıdır.